Arkadaşlar herkese merhabalar. Hep altı yollu havuz e, vanası ile ilgili, altı yollu havuzlarla ilgili, filtreli havuzlarla ilgili bilgi vermiştim. Şimdi de bu görmüş olduğunuz sistem bir üç yüz elli tonluk bir havuza ait filtrelerde e, ters yıkama işlemi yapıyorum şu anda. Gene altı yollu, yani o küçük havuzlar gibi bunda da işte filtreye üstten giren su alttan çıkıp alttan çıkıp havuza gidiyor. Biz ne yapıyoruz? Ters yıkama işleminde üstten giren suyu burayı kapatıyoruz. Bu vanayı açıp alttan girip üstten çıkmasını sağlıyoruz. Üstten aldığımız, üstten çıkan su da çöpe gidiyor arkadaşlar. Çalıştırdıktan sonra şurada görmüş olduğumuz su bulanık gördüğünüz gibi. Bu biraz parlak e, görüntüsünü gördüğünüz gibi pislikler de gidiyor zaten şu anda. Bu şekilde bunun parlak bir şekilde görene kadar filtreyi temizlemiş oluyoruz. Burada üç tane motorumuz var. Ee, daha önceki videolarımda da belirttim. Ters yıkama işleminde, havuzda yapacağımız her türlü vana işleminde pompalarımız kapalı olmak durumunda. Ee, vana ayarlarını yaptıktan sonra pompaya start veriyoruz. Bunu unutmuyoruz. Ee, havuzda ters yıkama işlemi çok önemlidir. Yani e, havuzda bulanıklık falan olur. E, bakteri oluşumunu engeller, ha, engeller. Havuzunuzun daima berrak ve temiz, sağlıklı olmasını sağlar. Ee, daha önceki videolarımda da söylediğim gibi haftada bir defa ters yıkama işlemini yapmak durumundasınız. Havuza belli bir oranda taze suyu almak durumundasınız. Bakın şu anda biraz önceki bulanıklık artık gitti. Biraz daha ters yıkama işlemini devam ettireceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle e, buradaki vanadan havuza giden, havuzun basma hattına giden, üstteki de denge tankından, yani motorların emmiş olduğu motorların emmiş olduğu denge tankından suyu buradan basma, pompanın basma vasıtasıyla filtrenin üstünden alıyoruz. Altından çıkanı da buradan, altından çıkanı da havuza gönderiyoruz. Sistem bu şekilde.
Şimdi durulama işlemini göstereceğim. Durulama işleminde de şimdi ters yıkamada ne yaptık? Üstten giren suyu alttan soktuk. Şöyle göstereyim. Üstten, üstten giren suyu ters yıkamada şu vanaları yönünü değiştirerek alttan soktuk. Üstten çıkardık suyu. Ne yaptık? Çöpe giden vanayı açtık. İşte buradan da çöpe gönderiyoruz. Durulama işleminde ne yapacağız? Bu işlemi tersine çevireceğiz. Su alttan girmeyecek. Su üstten girecek. Yani alta gelen vanayı kapatacağız. Üstteki vanayı açacağız. Su üstten girecek. Alttan çıkacak. Normalde filtrasyon sisteminde havuza gider. Şu görmüş olduğunuz vanayı kapalı şu anda. Havuza su göndermiyoruz. Havuza gider. Biz ne yapacağız? O kapalı duracak gene. Bu vanayı açacağız. Üstten girip alttan çıkan suyu buradan gene buradan göreceğiz. Suyun durulama işlemindeki berraklığını gördüğümüzde durulama işleminde sonlandırmış olacağız. Şimdi ben vanaları değiştireyim. Evet arkadaşlar, şimdi vanalarımızı değiştirdik. Bakın durulama işlemindeki suyun tekrar bulanıklığını göreceğiz. Yani filtrenin içindeki kum suyun giriş ve çıkış yönlerini değiştirerek çöpe atmış oluyoruz. Normal bir filtrasyon sistemine aldığımızda tekrar bir kumda giriş çıkış ayarı yaptığımız için hafiften bir bulanıklık oluyor. O bulanıklığı da havuza göndermemek için kısa süreli bu şekilde şu an tamam. Tekrar onu çöpe atıyoruz. Pompamızı kapatıyoruz şimdi. Pompamızı kapattık. Şimdi çöpe gitmesini sağladığımız alttan çıkış. Bu vanayı kapatıyorum. Şimdi su üstten giriyor, alttan çıkıyor. Artık ne yapıyor? Buradan geliyor. Havuza gitmesi için bu vanayı açıyorum. Artık evet. Şimdi aynı işlemi ben filtreleri, burada iki tane filtre var mesela. İki filtrenin de ters yıkama işlemini ayrı ayrı yapıyorum. Yani şu anda görmüş olduğunuz bu filtre komple kapalıydı. Vanaları komple kapalıydı. Ee, önce onu yapmıştım, ters yıkama durulama işlemini. Şimdi bunun ters yıkama durulama işlemini yaptım. Bunun vanalarını ayarladım. Şimdi de diğer kapalı olanı açıyorum. Bakın su üstten geliyor. Alttan çıkıyor. Buradan da havuza gidiyor.
Olay ters yıkama olayı budur. Şimdi e, vanalarımı tekrar son kez kontrollerini yapıyorum. Sonra pompalarıma start vereceğim. Mesela pompamıza startı verelim. Evet, pompalarımıza startımızı verdik. En son yapacak olduğumuz işlem filtremizin üzerindeki şu tapayı açıyoruz. Burada hava varsa o havaların atmasını sağlıyoruz. Bak, gördüğünüz gibi havamız yok. Biraz akıttıktan sonra kapatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ters yıkama durulama işleminde bu büyük filtrelerde e, göstermeye çalıştım nasıl olduğunu. Umarım faydalı olmuştur. Ee, şöyle bir vana tertibatını da göstereyim. Yani havuz işi çok teferruatlı, çok dikkat isteyen bir iştir. Kendinize çok iyi, iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. İyi günler diliyorum. Ee, videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna, kanalımı beğendiyseniz, videolarımı beğendiyseniz abone olun. Ee, kalın sağlıcakla diliyorum. İyi bakın kendinize. Evet arkadaşlar, havuzumuzdaki havuzumuzun görüntüsü de bu. Şu anda ters yıkama yaptığımız için havuzdan eksilen suyu daha taşma tam başlamamış durumda. Durum böyle.